Ana kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Ne yemek yapacaksın bugün bizi?
Sağ olasın oğlum.
Bana değil de yani akşam gelenlere ne yemek yapacaksın?
Akşam gelenlere ne yemek yapacağım?
Tabii.
Şimdi anneannem, deden gönderdiklerini hep beraber yemek için halanı davet ettim, işte abini davet ettim dedim. Hep beraber olalım dedim.
Hı.
Nünük göndermişler işte. Sen sevmiyorsun.
Ben sevmem.
Evet.
Ben fazla köy yemeğini fazla yemem de sadece pancar yemeği işte.
Ondan sonra bu tür şeyleri evet çocuklar pek bilmiyorlar açıkçası. Ama Emre Sunay da bildiği için nünümü doğradım. Şimdi tuz atacağım. Bu tuzla bu nünük acık bir şey kalacak. Bol suyla da sonra yıkayacağım inşallah. Şöyle. Bu burada beklesin. Şöyle. Şimdi bu da oğlum, bunun içine mısır ekmeksiz olmaz. Ben de hemen acık kabartma tozu koyacağım. Hamur yoğuracağım içine. Ekmek çok az, unum az olduğu için. Tuzunu da alayım. Kabartma tozu. Çok az da tuz koydum. Burada da yağını koydum. Azıcık bir yağ koydum. Bir fincan dolu değil. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğuracağım bunu işte. Pazara gideceğiz. Babana da pazara gidelim dedim.
Ha,
Beraber. O da beni bekliyor.
bekler.
Senin de işin bitmiyor ya. Dedim şimdi gelene kadar bunlar dinlensin. Gelince de ateşe koyacağım.
İyi bakalım anne.
Köy mahsullerini hep beraber inşallah çocuklarımla, Sunay'la Ferhan beraber yiyeceğiz işte. Hamurumu hemen poşete içine koyayım. Bu burada beklesin. Şimdi şunu da bir hafif de şöyle bir karıştırayım elimle. Bir yakından size göstereyim değerli arkadaşlar nasıl olduğunu. Nünüğümüz bu. Bunu işte sağ olsun anacığım gönderdi. Ben de güzelce tuz attım. Şimdi hafiften karıştırıyorum. Bu beklemedi. Beklesin, gelince bunu güzelce yoğuracağım inşallah. Ama bazı kişilerin elini gıdıklayabilir. Bu beyaz olduğu için, ben de alışık olduğum için pek elime bir şey yapmıyor değerli arkadaş. Bunun kabını değiştirdim. Yoğurması kolay olsun diye. Şimdi bunu da bunun ağzını kapatıyorum ki Şimdi bunlar bekliyor dursun. Bakalım Celal Bey ne yapıyor? Şimdi pazara çıkacağız. Onunla beraber. Onun içine pırasa almam lazım. Karadeniz'de batan gemiler sen miydi Celal Bey?
Yo.
Telefonu giyeyim de gidelim, biz de gidelim.
Ben gitmem Gülten Hanım.
Niye?
Pazar toplanmış.
Ne toplanması?
Ben sana hadi gidelim hadi gidelim diye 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 hemen bir işe dalıyorsun.
Ama benim orada da işim vardı.
O işi bırakın, o işe dalıyorum. O işi bırakın, o işe dalıyorum.
Ama
Pazarda hiçbir şey kalmamış. Sadece çürükleri kalmış şu anda. Bana telefon ettiler arkadaşlar. Gelme boşuna dediler.
sen şimdi gitmemek için bana şey yapma. Biz de çürüklerini alırız geliriz gel.
Çürüğü ne yapacağım? Bir çürük benim, bir çürük de onlar ne olacak o zaman?
Bir şey olmaz gel.
Allah Allah.
Olanından alırız gel.
Olan yokmuş, daha kalmamış.
Hadi de.
Ben az yemek çeşidi tarifesi öğreneyim orada.
Allah'ım yarabbim. Yapacak mı bana o tarifleri? Ben tek giderim pazara.
Tamam.
Hadi sensiz olmaz. Bugün pazara beraber çıkalım. Ne evde ne lazımsa zaten patates soğan yok. Onları almam lazım. Pırasa bir şeyler alacağız işte ne şeyse.
Patates mi?
Hmm.
Ya köydeki patatesleri geçseydin.
Ya of, beni yorma hadi kurban oldum. Hadi.
Ben seni görüp de saygı yok taşıtırıyorum sana.
Köydeki patatesin olmadığını bilmiyor mu? Yediğimizi bilmiyor mu?
E vardı ya, sökseydin toplasaydın, böyle dizik dizik arasaydın.
Kurban oldum hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum bundan sonra.
Niye?
İşte ben ablalara küsüyorum.
Niye küsüyor?
Onlar bizi izlemiyorlar. Bir kusur mu yaptık? Bir hatamız mı var? Bilmiyoruz ki. Ben izlenmeyince şey yapamıyorum.
Modun mu düşüyor?
Modum düşüyor. Montum düşüyor benim, montum. Montum düşüyor. Montum düşüyor, görüyorsunuz değil mi?
İzlendiğimiz kadar Celal Bey. Canımız sağ olsun, sevenlerimiz sağ olsun. Onlar bizi şimdi ama hepsinden Allah razı olsun.
Allah hepsinden razı olsun.
Niye dersen onlar da bizim gibi
Ama onlar niye izlemediklerini ben biliyorum.
niye?
Köye gitsinler diye yapıyorlar. Bir an önce köye gitsinler diyorlar.
Belki de bana kızdılar.
Yok.
Yok bana da kızmış olabilirler çünkü bayağı bir nasıl diyeyim kendini ifade edememe gibi durumlar oldu. İşte Eşimin dediği gibi bazı şeyleri arkada bırakıp kamera önünde öyle olmam gerekiyor. Negatif şeylerle sizlerle oldum. Sizler de ister istemez sıkıldınız diye düşünüyorum. Şimdi bütün şöyle bir karar aldık. Burası bizim sizlerle olduğumuz bir atmosfer. Sizlere negatif değil de pozitif, böyle güzel düşüncelerle, güzel şeylerle olmamız gerektiği. Yani herkesin kendine göre negatif problemleri var, sorunları var ister istemez. Siz de bunlardan uzaklaşmak için bizleri takip ediyorsunuz, işte severek izliyorsunuz. Bu arada da sizleri de sıkmış da olabilirim. Hakkınızı helal edin tekrardan gerçekten. Bazen işte insanlık hali, sürçülisan edebiliyor, kusurlarımız olabiliyor. Bu demek olmuyor ki her evde böyle dört dörtlük oluyor diye bir şey yok. Bizim de bir ufak sıkıntılarımız oldu. Çok şükür Allah'ımıza hamdolsun. Bunları da sizlere yansıtmamam gerekiyordu. Bunun da farkındayım. Ama Gülsüm Hanım işte ne yapsa neyse yapamıyor yani, şey yapamıyor.
Ben yeniyorum yeniyorum da.
Ne yeniyor?
Neye yeniyorum? Ah, ah. Beni yeniyorsun.
He.
Ama şu heyecanını yenemiyorsun.
Seni yendiğimi kim söylemiş? Ben seni yense of of seninle yenmem için senin gibi olmam lazım. Gerçekten.
Beni yeniyor, yeniyor.
Nasıl yendim söyle bakayım.
Ama şu heyecanı yenemiyorsun bir türlü. Yeniyorum da ona yeniyorum. Niye yapayım? Hep beni yeniyor. Hep beni yeniyor, hep beni yeniyor. Sana defalarca diyorum. Gülsüm Hanım şu heyecanı bırak. Şunu yen. Beni yenme diyorum ben sana kaç sefer.
Yeneceğim inşallah. Gerçekten de hani ya sen ne yapıyorsun? İşte sen gel de yen işte. Gel de yen.
Yeneceksin işte. Bu heyecanı yenmen lazım. Hep beni yenecek değilsin.
Hadi gel gel. Pazara gidelim, geri gelelim de devam edelim.
Hani soğuk ama ben gidemiyorum.
Ben üstüme hemen mont, ayağımın çorabını giydim. Mont, üzerime bir de palto alayım.
Tamam ya.
Pazar arabasını alak. Hadi gidelim, geldik sohbetimize devam edelim.
Tamam hadi. Hadi.
Akşam misafirlerimiz var biliyorsun da.
Tamam. Kimler var?
Sunay var, Emre var. İnşallah.
Ha, tamam iyi. Tamam.
Onlar gelince ateşe yemek koyacağız. Saat bu arada 2'ye falan geliyor. Ezan geçti.
Tamam.
Öğlen ezanı geçti. Şimdi bir de diyorsun pazarda bir şey kalmaz diyorsun ama beni kehliyorsun.
Hadi. Bakacağız. Görürsün şimdi gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi beraber gidelim pazarımıza.
Hadi. Benden önce kaçıyor dışarıya.
Arabayı alalım yoksa elimizde mi taşıyacağız?
Elinde taşırsın Gülsüm Hanım.
İnşallah.
Nereye gidiyorsun bu soğuğa sen ya? Ha?
Sonra aç bakalım.
Ben gitmiyorum. <laughs> Soğuk var dışarıda.
Gel gel. Pazara gitmeyince olmuyor.
Sen giymişsin bir şey, ne ona ne diyorlar?
Bordo.
Bordo. Ben giyinmişim bir kırmızı, bir bordo, bir kırmızı. Haydi pazara.
Bismillah.
Gülsüm Hanım uçmuş vallahi. Rüzgar çok ya. Bu da yalnız takılıyor bakın.
Şimdiden
Erkekleri de bırakmıyor. Bakın bakın bakın. Nasıl bekliyor bunları. Balıkçılar da gelmiş.
Kurbaşı da var değil mi?
Çilekler de çıkmış. Gülsüm Hanım gidiyor. Kestaneler de gelmiş. Kabaklar da gelmiş. Vallahi pazar az kurulmuş. Gülsüm Hanım'a dedim ama inanmadı. Bırak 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 bırak. Al. Al. Ne kadar?
Yok, bu hafta kalsın.
He?
Bu hafta kalsın.
Felaket rüzgar var, fırtına var, o biçim. Kıyamet. Önceden 100 liraya araba dolduruyorduk. Şimdi iki poşet aldık gidiyoruz vallahi. Biz gidiyoruz.
Şöyle kızım. Bir de marul alalım şuradan.
Evet.
25'ten bir tane var.
Yine kandırdı tezgahçı. İki tane alıyor 50 lira veriyor. Normalde 30 lira tanesi.
<laughs> Ne yapayım? Allah razı olsun.
<laughs>
İki tane 30 lira. İki tane alsam 50 lira olur mu dedim. Olur dedim.
Sen de mi TikTok'a çekiyorsun? Hadi güzel senin.
Bir tane alayım 50 lira.
Olsun senin canın sağ olsun abla ver.
Allah razı olsun.
Senden de abla. Bunu da vereyim mi?
Ver.
Al. El salla. 30 lira. İki tane sen de al 50. Ablaya verdim sen de al. Vallahi vermiyorum normalde.
İki tane alırsam 50 lira.
İki tane al 50 ver.
Bu yeşillik yeni.
Aynen öyle. Yeşillik güzel.
Aynen.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol anne, Allah razı olsun.
Bol kazançlar olsun.
30 abi.
Rüzgar çok. Bulut soğuk çok. Vallahi.
Al da böreğin içine iyi gidiyor onlar.
Ha, bundan tuzlu börek yap.
Evet, evet.
Giderken de ekmeğimizi de alak gidelim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evde görüşmek üzere.
Aldığımız şeyler bunlar. 3 kilo patates, 3 kilo da soğan aldık. Bir de bunlar var. 500 kağıt. Ekmeği saymıyorum. Pazardan geldik. Gülsün Hanım, ben senden bir daha pazara gitmeyeceğim.
Niye?
Yok ya. Olmaz böyle bir şey ya. Pazarın sonuna kadar gidiyorsun. Ya yok bir şey diyorum, yok.
Ya nerede uygun var diye onu araştırıyorum ben. Buna senin sevinmen lazım, söylenmen lazım değil.
Ana. Ya tamam, sevinmem lazım da iyi de. Ama çok oyalanıyorsun. Oyalanıyorsun. Gülsüm Hanım. Oyalanıyorsun.
Kalbimi kırıyorsun şimdi.
Hani bir soğuk var dışarıda. Anam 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 anam.
Allah'ım, Allah'ım yardım etsin.
Bir soğuk var. Ben de hala montu bile çıkarmadım, fesi bile çıkarmadım deseniz. Her zamanki halin senin diyeceksiniz şimdi bak. Biliyorum ben çünkü. Ben montla gezmeyi seviyorum içeride ya. Vallahi. Nedense.
Şimdi sarmayı koydum da ağır ağır o pişsin.
Ana bu buz gibi vallahi. Bunu nasıl yiyeceğim ben şimdi? Donuyor donuyor.
Altını söndüreyim de şeyi.
Neyin altını söndürüyorsun sen?
Önce ekmeğimi pişireyim.
Ha, ekmek mi pişireceksin sen?
Mısır ekmeği yaptım, hamur yoğurdum ya.
Ha, ben dedim ki bu hanım diyorum niye oyalanıyor acaba diyorum evde diyorum.
Pazara çıkmıyor da diyorsun değil mi?
Evet.
İşte gelince dedim hemen dedim koyarım dedim işte.
Evet. Anam onu döktün oraya.
He. İncecik yine şöyle.
Oo, şimdi ben sana bir şey dedim.
He.
Evde yoğurt var mı?
Yoğurt İsmet'e ama İsmet de işe gitti. Tüh. Al, yok işte almayınca yok.
Üzerine yanacak tabii ortalar.
Sağ laf yaşıyorum ya.
Bunu az da yaz alırsan olmuyor mu sana?
Ay.
Ekmeği.
Yapıyorum ya.
Ben ne yapayım, ben suç benim mi?
Böyle
Sen kolun yakıyorsun, bana bakıyorsun. Bunda bir suçum var mı?
yok yazala şöyle yapıyorum da ben de.
Tamam, kötü bir şey demedim ki Gülsüm Hanım ben sana ya. Ana, sanki tavanın içine beni sokup da beni bazlayacaksın, niye bakıyorsun? Aynen, ben onun içerisine oturup girebilir miyim ama ya?
Kenarlarını da düzelteyim şöyle.
Oh oh oh. Şimdi var ya 10 numara olur o. Onu dekor mu örüyorsun Gülsün Hanım?
Yok, kenarlarını topluyorum da kaşık.
Ay, dağılmış mı kenarları?
Hı hı.
Topla bakalım Gülsün Hanım. Sanki fındık topluyorsun burada da. Güzel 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 oluyor. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Ellerine sağlık. Yürü be. Kimin hatunusun be?
Bak işte şöyle motive et ya beni.
Vay!
<laughs>
Yürü be yavrum be.
Heyecanlanma de, sen yaparsın de, sen kimden aşağısın de, işte dedi. Sen kimin hatunusun de.
Tabii sen benim hatunumsun. Yapar mısın? Yaparsın.
Ellerimi yıkamıştım bu arada arkadaşlar. Ağır ağır bu pişsin. Şimdi ben bu pişerken nünüğümü koyayım. Süzgece yoğurayım güzelce.
Musluğun da güzelmiş ha. Kim taktı onu?
Senin ellerine sağlık.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Mavili mavili, cazibeli mavili. Onu İsmet almıştı, merak etme çocuk. Bu demiş daha iyi demiş. Onu da anahtar yok diye takamamış. Dün de Gülsün Hanım'ın eline geldi musluğun orası.
Duruyordu kaç aydı.
Ondan sonra baktım bir anahtar buldum. Ben de sökemedim. En son ne yaptım? Bir tornavida, bir çekiç, yallah. Hemen
Sana zahmet şu şeyin
kenarındaki bilersiyi kırdım. Ondan sonra hemen bunu montaladım oraya.
ekmeğine şey yapabilir misin, uğraşabilir misin acaba?
Ben ekmekle anlamam ki pişirmeden.
Az altını kısmayı unuttum.
Altını mı?
He, kıs da kızardı sanki. Heh, bir tavayı da çevir sağa sola.
Yok daha var. Şu
Yok tavuğunu diyeyim kenarlarını ha öyle. Elim şey ya. Sağ zahmet.
çorbada benim de tuzum olsun be.
Aynen. Ha bak görüyorsunuz bu şeyle hemen hemen şey doluydu.
Bunun için tıkır tıkır bir şey değil. Kalın tuz mu attın sana?
Hı hı, tuz at.
Allah Allah.
Tuzdan öldürüyor mu?
Ya sen var ya. Kızım yapma bunu böyle ya.
Bak öbür buralardan topladığımız zaman yaptığımız nünük insanın elini sokuyordu.
Otçuvarzı öldürdüm be.
Bu da sokuyordu, bu sokmadı görüyor musun?
Yok buradakiler acı oluyor.
Sokuyordu derken kıtıklıyordu, kıtıklamadı.
Kıtıklıyordu mu gıdıklıyor mu da?
Hı hı. İstersen bir hani al bak çoğaldı nasıl şey yaptı.
Ekmeğimi ben çevirmem lazım.
Ha lengeri var daha.
Hani?
Daha.
Ana ben bunu şimdi nasıl çevireceğim?
Şimdi bunu burada güzelce yoğurduktan sonra arkadaşlar süzgece alacağım.
Dur. Şu öbür ilengeri alayım ben şuradan. Göstereyim.
Evet, ilengerimi aldım. Şimdi ne yapıyoruz?
Kızarmış mı?
Ekmeğimizi çevir. Ama Gülsüm Hanım sen buradan sakınman lazım. Ya Allah ya Bismillah. Hey ya. Ben bu işi biliyorum.
Kızarmış.
Dur bakacağız.
Oo.
Ya bunu kim yapıyor? Bir baksana. Şu kızarıklığa bakın Allah aşkına. Buna yağ atıyor mu?
Yok. Sonra azıcık tereyağı koyacağım orada. Bak tereyağı ayarladım orayı.
Tamam.
Kenarına koy.
Ay maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Şu tepsiyi hemen bırakayım şurada. Evet.
Bunu suyunu yemyeşil suyu çıktı görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Ben de ekmeğimi çevireyim.
Su sesi geliyor mu?
Evet. Az suyun sesini kısarsan ekmeğimi bir bakayım bir şöyle. Ay maşallah maşallah. Evet. Görüyorsunuz. Mısır unundan ekmek.
Havada.
Tavada. Havada. Bunu tamam, ben bunu alıyorum sana.
Benim de bu oldu şimdi.
Bunun pişti yeter.
Bunu karartma şeyi hemen bu kapattım yeniden kapattım.
Kapattım. Bunu nereye bırakayım ekmeği?
Soğusun masanın üstüne al.
Masanın üstünde cam var ya.
Şuraya bir de kenarına.
Ha şurayı ayarlayayım ben onu.
Tamam. Şimdi pancarımı kavuracağım ama pırasa falan doğramayacağım. Soğan doğramayacağım. Çünkü Emre de yemiyor, Sunay da yemiyor. Azıcık tereyağı koydum. Sıvı yağ koydum. Karışık yine. Erisin. Onu pancarımı kavuracağım tavamda. Azıcık da pul biber aç. Sarmam da orada. Sarmam da orada fokuruyor. İçi çiğ olduğu için az suyunu fazla koydum. Şimdi pancarımı kavurdum. Yine tereyağı, sıvı yağ karışık yine nünüğümü kavuracağım. O nünüğüm için de önce doğradığım pırasaları koyuyorum. Pırasalar biraz kavrulsun. Ondan sonra elini sıkıp biraz sıktığım nünüğümü koyacağım. İkisini birlikte kavuracağım. Biraz pırasaları yumuşasın. Kavrulduktan sonra. Şimdi de Bunun içine yumurta kıranlarımız da var ha. Yumurtayla da oluyor. İsteyen yumurta da kırabilir ama ben kırmayacağım. Mısır ekmeği koyacağım için. Bazı farklı farklı yöreye göre değişebiliyor ama biz çok seviyoruz. Bir de bu mayasul derler. Mayasula iyi geldiğini söylüyorlar ama ne kadar doğru olduğunu da bilmiyorum tabii ki. Büyüklerimiz öyle söylerdi. Seviyoruz ve severek de yiyoruz yani. Tabii ki şimdiki yeni nesiller pek bilmiyorlar açıkçası. Mesela benim İsmet bilmiyor. Hani görmedi. O da normal yani. Köyde yetişmediğinden olsa gerek. Şu ellerimi güzel yıkayayım. Ben şimdi bunun ağzını kapatacağım. Bir 5 dakika, 10 dakika kısık ateşte biraz pişsin. Sonra en sonunda ekmeğini koyacağım. Biraz piştikten sonra, kavrulduktan sonra. Bu suyunu, muyunu, yağını iyice kavruldu. Yemyeşil oldu bakın. Mis gibi. Şimdi ekmeklerini de atalım. Sağ ekmek bırakayım mı yoğurt doğramayı?
Bırakırsan memnun olurum.
Vallahi. Tamam. Ekmek de sıcak.
Ekmek el yakar, el, el.
Ben bunun içine biliyorsunuz kabartma tozu da koydum. Hatta sana bırakıyorum.
Maşallah. Tamam.
Bu bunu
Oo, mis mis. Maşallah.
şunu alalım da hemen bunun üstüne çorba koyacağız.
Ben ondan yoğurt doğrayacağım.
Ama yoğurt doğramayı sağ yapardım ben gerçi ama olsun, yapana kadar.
Olsun. İstesem kat içerisine az geldiyse ekmek.
Yok iyi.
Değil mi? Tamam.
Çok da ekmek bulanmaz.
Tamam canım. Sen yaparsın bu işi.
Sarmam pişti. Altını söndürdüm. Nünüm de oldu. Şimdi çorbam da kaynasın. Ondan sonra üstünden pul biber, nane. Bunun ağzını da üstünde kapatalım. Burada etim de var. Onu da ısıtırım. Gelmelerine yakın. Geldim mi de olur. Çay da koyarım. Allah bin bereket versin. Yemeklerim hazır. Ben de hazırım. Şimdi çorbam da kaynasın. Biz misafirleri beklemeye devam. Misafirlere değil, ailemizi beklemeye devam. Sonra görüşürüz.
Sonu kaldı. Sonu da hamurum şeyde çok az kalmıştı kabında. Ben de bunu tabanın ortasında şöyle yapayım dedim. Pancarın yanına. Pancarı da buraya koymuştum. Tezgahın üstünde önümde olmasın diye. Şimdi onları da ısıtayım. Hepsinin altını da yaktım. Sarmam da orada şey. Vallahi bereketliymiş. Çorbamı da oraya aldım. Hemencecik çorbamın da nanesini, yağını az yağ koyayım. Az da biber salçası koyacağım. Renk katsın. Çok az koyacağım. Hemen nanesi de koyayım. Uy, işte. Pancarın içi sıcak soğudu.
Bacağım kan gel. Abraya doğru.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kokuttunuz kız? Balık mı kokuyor?
Balığa benzer bir şey. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ ol. Geleyim hemen şu sofraya.
Ne oldu? Özledin beni.
Bacım gelmiş.
Ana ben sizden sonra nereden rahatsız oldum biliyor musun?
Vallahi.
Ana.
Geçmiş olsun.
Bir karın ağrısı yakaladı beni. Allah Allah, nereden geldi kız bu?
<laughs> Hoş geldin.
Bana şaşırttı.
Memleketten geldi.
İçimden geldi hadi.
Ha, nereye geçiyor?
O diğer öbür tarafa.
Buraya mı? Buraya mı? Ha, tamam ha. Hadi sana kolay gelsin.
Tamam.
İsmet işte. Allah Allah.
Evet. Misafir misafir dedik, geldiler. Yeğenimiz geldi, bacımız geldi, kızımız geldi, oğlumuz geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Köyden gelen bir pancardan, nünükten,
Mahsulleri
mahsullerden bunların da kursana değsin.
beraber yiyelim dedik.
Evet.
Eniştem gelemedi çünkü havalar soğuk. Bugün sabah zaten kar yağdı, eridi. 2, 4, 5, 6 kişiyiz değil mi? Aykut.
Altı mı acaba?
6, 2,
3 atlamış mı? Ha. 3 atlamış da bunu.
3 atlamış evet. Aykut yok. Aykut var.
Aykut burada ya.
2, 4, 6 kişiyiz. Evet, eniştem yok.
6 kişi.
İsmet yok. Evet. Bir tane daha var.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hoşça kalın, bizimle kalın, ediyle büdüyle kalın ama beyinlerinizi yapın. Beyinlerinizi yapın. Bir kusurumuz varsa affedin. Çok özür dileriz. Bir hata yaptıysak, sizi kırdıysak, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola, hakkınızı helal edin. Allah
Bizleri evinize konuk ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.